Merhaba arkadaşlar, sizinle birlikte şey oynuyoruz, gemide hayatta kalma. Şu an Britanik gibi bir gemideyiz. Britanik mi ben de tam bilmiyorum. Arkadaşlar Britanik yani böyle bir gemi. Bu gemi hastane gemisi. Bu askerlere bakılmak için böyle yolcu gemisinde hastane gemisi oluyor arkadaşlar. Neyse, bu Britanik <laughs> mi onu bilmiyoruz. Bu arada hızlı bir giriş yaptım. Arkadaşlar dün video gelmedi. Bunun sebebi ise biraz uzun çektim videoyu. Ondan olabilir. Dün çekmedim. Bak burada hastane falan. Aa, üst güverteye çıkmalıyız arkadaşlar. Aa, üst güvertede çıkabiliriz çabuk. Üst güverteye çıkıp da. Üst güvertede ya da orta güvertelerde şey oluyor. Çan kurtaran. Ay çan kurtaran diyorum. Çan botları ne diyorlar? Bunlara bir nekte kaçak yani burada. Aa bak şunlar. O bu modern bir şeye benziyor. Yani böyle kayık gibi de bu modern <laughs> moderne benziyor. Tamam arkadaşlar, biraz sesim kısık gelebilir. Biraz boğazım ağrıyor. Ondan sesim kısık gelebilir. Aa, silah sesleri geldi ya. Bu ne oluyor? Tamam, bir tane güverteye çıkak da ha. Tamam. Dur, alta inmeliyiz. Altın hepsi su. Geç kaldık. Ama bana şu an yere kurtuldum. Kurtuldum. Çok eğik olduğu için göremiyorum. Herhalde şurası kapıydı mı? Kapı kaldı mı acaba? Aga be. Ben burada mahsur kaldım. İyice mahsur kaldım. Çıkamıyorum ben. Üst. Ah. Bak buradan çıkabilir miyim? Çamdan çıkabilir miyim? Dur. Ah, çıkamıyorum. Çok eğik oldu. Ah. Çabuk. Çıkmalıyım. Aga be, çıkamıyorum. Hah, çıktım çıktım. Sonunda çıktım. Ah.
Yeah. Ah, gemi. Gemiden son anda kurtulmuşum. Tamam. Şimdi burada hayatta kalmalıyız. Nasıl hayatta kalacağız? Çan yeleği tak. Hı. Tamam. Tamam, burada kurtarılmayı bekleyeceğiz. Aslında çan yeleksiz de durabiliriz. Yani bir sıkıntı yok. Doğru değil mi? Allah. Herkes. Neyse biz de denizin tadını çıkarak ve <laughs> şaka şaka. <laughs> Böyle bir şey yapar mıyım ben? Yapsam mı acaba? Derine dalıp hayatta kalmaya çalışsam mı? Hayatta kalmalıyım. Dıdın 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 öleceğim. <laughs> Aa, bak böyle hayatta kalabiliriz. Ben de üstüne. Aa. Dın dı dı dın. İmdat. Aa, oraya nereye gidiyorsunuz? Ben onu anlamadım. Tamam. Artık kurtarılmalı mıyız? Çok geç oldu. Sonunda ben sonradan giydiğim için neredeyim, neredeyim, neredeyim? Neyse ben de bakamadım. Boş verin. Araba taşıyıcı Kontarya Kuriski gemi. Hadi bu gemiye gittik. Ben Kontarya gemisine gidiyorum. Yok ya da buna gidek. Yok ya da buna gidek. Çünkü bir arabalara bakak. Belki Tesla arabası buluruz. <laughs> Bilmem. Hadi çabuk. Ha, doğru. Evet, bir sonraki tur için mi? Bir sonraki tur için mi? Tamam. Konterlar <laughs> var arkadaşlar. Bir bakın şuraya. Bak burada su mu var? Arkadaşlar bunların içinde gemi, böyle araç gereçler falan var. Biz bunları kırıp çalsaz, satsaz zengin olabiliriz belki. <laughs> Ben şunu anlamadım. Acaba her gemide bir bot var mıdır? Her gemide diyorum, yolcu gemilerinde konularda. Arkadaşlar şu an binebiliriz aslında da ben son şeye bineceğim. Arkadaşlar ben bir tane maç oynamıştım ama video dışı.
Oynamıştım. Ne oldu size söyleyeyim mi? Şimdi ben ile böyle birkaç kişi vardı. Ama bütün botlar denizin altındaydı. Böyle bayağı kişiydik. Bir bot kalmıştı. Ona da herkes binemedi. Yarısı suda kaldı. Onlardan birisi de bendim. Ah. Aga bota binemedim. <laughs> Aa, ülke haritası. Evet. Burası Amerika çocuklar. Burası Rusya Federasyonu. Burası Avusturya. Tamam. Tarih <laughs> şeyimizi gördük. Bu ne? Bu radar mı? Bu yoksa gemiyi mi tespit ediyor? Öyle bir şey. Aa. Aa. Gidiyor arabalarımız. Gidiyor Mercedes BMW'ler. Hadi. Ne yapacağız şimdi? Acaba bunlardan birisini alsam da eve mi götürsem? Biraz mantıklı olur. <laughs> Bana göre hangi kutuyu alayım? Yorumlara yazın arkadaşlar. Beyaz mı, mavi mi? Her kutuyu alabilirim. Tamam. Aa, botlar. İşte bu olmuştu. Böyle eğildiği için botların yarısı orada kasılmıştı. Öbür botların da ya boş inmişti. Öyle bir şey olmuştu. Yani yoklardı. Bir tane bot kalmıştı. Ona da binemedik. <laughs> Tamam, buna bir binmeye çalışıp bunu kapatabilir. Bunu aşağı indirek. Fırlatma canavarı mı? Öyle bir şey var mı arkadaşlar? Burada yok. Fırlatma canavarı olmuyor. Nasıl olmuyor ya? Bak. Basıyor mu olmuyor. Hadi gidebilir misin? Artık gidebilir misin? Gemi batıyor. Neyse gitmiyor. Ben bunları çalıştıramıyorum. Ama gemi yattı. <laughs> Gemi yattı balina gibi. Şu an ekran çok kötü. <laughs> Yana dönmüş şekilde, biz de o zaman yan döndürecek. Doğru değil mi? Çok mantıksız. Neyse. Burada Titanic'i andıran kırmızı beyaz <laughs> şeyler var. Tamam. Titanic gibi sonumuz olacak. Evet. Yarı yol, çeyrek yolcu kurtarabilecekler. Yarısı ve çeyreğe gidecek. Evet, çok mantıklı ve ben de hayatta kalabileceğim mi? Arkadaşlar size bir şey diyebilir miyim? Acaba böyle bir denizde bir gemiye bindiniz ve kaza yaptı o gemi. Yani batmaya başladı. İlk olarak ne yapardınız?
Hemen çan botlara mı koşardınız? Yoksa yolcuları yardım ederek en son bota mı binerdiniz? Hangisini yapardınız? Onu yorumlara yazın. Ben olsam ilk önce şöyle yapardım. Hani ya bota binemem ya da hani böyle ilk önce bayanlar ve çocuklar bindiği için ne yapardım? İlk önce ne yapabilirim? <laughs> Ben de tam bilmiyorum. Hiç gemi kazasını hiç düşünmedim. İlk kez aklıma geldi. Yani ilk önce korkardım. Korkudan koridorlardan yıkardım. Ondan sonra geminin böyle yarısı batması gerekirken <laughs> hepsini batırabilirdim. Şaka şaka. Batıramazdım. Nasıl batırayım? Evet. Ben atlasam mı şimdiden? Şimdiden atlasam mı? Çünkü bunlar inmiyor. İnemez de yani gerçek hayatta böyle bir iniş, böyle bir iniş düşünebiliyor musunuz? Bot böyle hay binerse belki bir yerde ah. Gemi yattı. <laughs> Düşüyor. Hemen fırlatma canavarı. Basılmıyor. Evet. Normal basılmasın. Basılmaması normal. Bunu mühendis hata yapmış. İki hata yapmış. İlk önce bastırmışsa hiçbir şey olmuyor. İki fırlatma canavarı demişler. Arkadaşlar ben bilmiyorum. Onun gerçek adı fırlatma canavarı mı? Onu bana söyleyin diyecektim. Botun içinde bulurum. Bot nasıl? Güzelmiş. Bak şu an düşsem, şuradan bir düşsem suyun dibini görürdüm yani. Hatta atlasam da suyun dibine baksam da köpek balıklar da beni yese de nasıl olurdu? Aslında ilk önce botlara <laughs> binmeliyiz. Ama ben botlara binerdim ama işte botun halini görüyorsunuz. Aa, nasıl yaptım ben onu? Bak şunun arasına geçtim. İmkansızın ötesini yaptım arkadaşlar. Evet, imkansızın ötesini yaptım. Evet. <laughs> Şimdi ne yapsam ben de bilmiyorum arkadaşlar. Herhalde bu maçtan sonra bitiririz. Bayağı uzun olmasın. Aa, dur. Evet, gün yüzü. <laughs> Gün yüzünü görebiliyorum. Bu motor. Bu motor mu? Bu motor mu?
What? Ha. What is your name? Ben dedim ki buna bağlı olma ama buna bağlı değil de buna bağlıymış. Ben dedim ki nasıl bağlı değil. Tamam, gemi bu sefer şöyle oldu. Yattı. Ondan sonra balinamız şey yapıyor. Şu an denizin dibine dalmaya çalışıyor arkadaşlar. Acaba ne olacak? Evet, hayatta kalabileceğiz mi? Bu ikinci bölümde. Evet. Sizi çok seviyorum ama video bitmeyecek gibi bu geminin macerası. Ben ondan kapatıyorum. Sizi seviyorum. Bay bay. Allah.